Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni P U B G Mobile videosuyla sizlerleyim. Kardeşim güzel bir gameplay ilerle sizlerleyiz. Gameplay ilerle ne anasını satayım. Dostlarım videomuza geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olduktan sonra şu anda ekranda gördüğünüz şekilde bildirimleri tüm olarak ayarlarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Hala abone olup bildirimleri tümü yapmayanlar var. Bildirimleri tümü yapmanız arkadaşlar. Sizlere ne zaman video atarsam atayım, yani kanala ne zaman video yüklersem yükleyeyim, sizlere bildirim gelmesini sağlıyor. Bu yüzden bildirimleri tümü yapmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Oğlum yine herkes bir arkadaşıyla geliyor bak var ya. Adamımızı boşa Lonely Wolf koymadık abi. Halledeceğiz. Sıkıntı yok. Gitti anasını avradını.
Ananızı avradınızı.
Bayağı adam geliyor. Vallahi ya çok kalabalık. Gerçekten yine çok kalabalık oldu burası. Kanka ben diğerin... Aynen evet evet evet.
Aynen.
Ben birine mi sıkayım diğerim bana sıksın olayı oluyor. Ben bir daha oraya gideceğim bu arada kanka. Biz intikamımızı alırız. Ve anlamıyorum ya vallahi. Senin ananı...
Böyle vaziyetin içine sokun.
Herkes geldi buraya. Çok kalabalık oluyor ya. İnanılmaz kalabalık oluyor. Silah ver. Kanka bana bir silah vermezsen nasıl oynayayım ki? Lan bile bile köşelere atlıyorum yine silah vermiyor. Sizin yapacağınız moda sokayım ben.
Senin yapacağın işin ben.
Abi hemen şu aşağı gidiyorum ben. O aşağıda birileri vardır. Yani garanti vardır. Ki sonradan gelenler de olacak buraya. Abi ben harbi böyle işe başlayacağım ha. Çok çok karışık bir yer abi ya. Çok ortalık yere atlıyorsun. Açık yere atlıyorsun. Bir de benim gibi lonely'seniz, tekseniz işiniz bir tık daha sıkıntı. Vallahi meleğe çıktı usta.
Vallahi Hüseyin geliyor.
Biri geldi. Vallahi biri geldi, dur.
Vallahi Hüseyin geliyor.
Kanka pusmanla uğraşamam ben senin, kusura bakma da. Dur çıktı anasını. Kaç kişi anasını satayım. Bir sürü adam geldi lan. Ya bir silah ver be. Tamam verdik. Aldık silahı. Sakin sakin.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
He? Al işte kanka. Öf. Abi burası çok karışık ya. Madem öyle ben de buraya atlarım anasını satayım hadi. Siz mi pusucusunuz ben mi? Gel bakayım.
Bak gördün mü? Gelen geçen oraya yatıyor. Ha, benim aşağı inmem lazım. Tamam, çok iyi, çok iyi. Bir dakika.
Çok iyi.
Güzel toparladık burayı bak. Öldük geldik, intikamımızı aldık ama. Ya al işte, ne yapıyorsun kanka yerde ya? Yemin ediyorum geri zekalısınız, başka bir şey değiliz.
Böyle vaziyetin içine sokun.
Yine elli bir kişi, beş yüz kişi geldi anasını satayım maşallah. Of ya. Ölenler buraya gelecek. Var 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 var, ortada adam var.
Ben şimdi yola çıkıyorum lan, dağlardan geleceğim. Şimdi yola çıkıyorum, dağları taşları aşacağım geleceğim. Sen
Ya gerizekalı oyun, silah versene. Ya şimdi bak, yeni tel- yeni aldık telefonu, kıracağız ha. Vallahi kıracağım ha. Senin ben ananı. elli kişi olun, yüz kişi olun fark etmez. Gelin abi gelin. Topunuz gelin.
Oğlum bir durun lan, bir durun lan. Lan bir durun. Vallahi kafayı yiyeceğim şimdi ha. Bak yine pustu, tamam mı? Geldi beni vurdu. Ben böyle bir şey... Yok abi bu T-Rex, M-Rex. Vallahi sokarım T-Rex'ine şimdi ya. Şu köşeden bir tane silah ver bak oyun. Hadi. Ya bak. Ya vere vere şuraya atlamışım. Uzi mi verdin bana? Tamam bunu da aldım.
Öldük mü? Arkadaşlar harbiden ben bu T-Rex'i kim yaptıysa ona saygılarımı sunuyorum. Dedim ki bir gameplay çıkarayım. Hani harbiden bu T-Rex'te gameplay eziyet işi. Gerek yok. Sinir bozmaya gerek yok. Yarından itibaren arkadaşlar challenge videolarımız gelecek. Bildiğiniz gibi orijinal challenge'larımız var zaten. Biz orijinal challenge'larımızdan devam edelim abi. Bu T-Rex, M-Rex cidden boş iş yine. Yarınki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın challenge'dan devam edeceğiz. Sıkıntı yok kardeşim diyorum. Şu an şurada bir tane logo var. Şurada işte video var. Bu videoları da izleyerek veya şuradan kanala abone olarak destek olabilirsiniz diyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.